Bakın, şimdi cezaevinden bir erden mektup aldım ben. Böyle mektuplar çok geliyor bana ama çok okumuyor veya kendimde saklıyorum. Bu mektubu okudum iki sayfa ve o kadar doğal ve o kadar samimi yazılmış ki bunu dedim en azından bu arkadaşın meramını ben anlatmalıyım. otuz yaşında müebbet hapis cezası almış bir erden bahsediyoruz. Darbe girişimi sırasında İstanbul'da görev yapıyor bu arkadaşımız. İsmi Uğur Seldüz. on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişiminde Hava Harp Okulu'nda hiçbir rütbesi olmayan, şöyle yazmış, hiçbir rütbesi olmayan, hiçbir vasfı bulunmayan, komutanların tuvaletlerini yıkayan, mıntıka temizliği yapan, nöbet tutan bir erdim. O kadar. Rütbesiz. Ne yaptığını da söylüyor. Beni aldılar götürdüler diyor. Bizleri aldılar götürdüler Atatürk Havalimanı'na. Ondan sonra orada da zaten dayak yedim diyor. Ve kulağım e, duymaz hale geldi. Daha sonra savcıya gittim diyor. Bir gün sonra ifade verdim diyor. Savcı bey'e ifademi e, dışarı çıkma birkaç gün sonra kendi irademle savcılığa giderek ifade verdim. Savcı bey de ifademi samimi bularak benim er olduğumu ve hiçbir suçumun olmadığını ha- hain komutanlar tarafından kandırıldığımı söyledi. Devam ediyor. Bir zamanlar tanık olarak yargılandığım davada sanık oldum ve müebbet hapis cezası aldım diyor. FETÖ'cülükten. Bu garip öyle söylüyor. En büyük hayali bir an önce köyüne dönmek. Samsunluymuş kendisi. Sesimi duyurursanız sev-, e, memnun olurum diyor. Şöyle de devam etmiş. Fatih abi diyor. Darbe başarılı olsaydı FETÖ'cüler beni İstanbul'a vali mi yapacaklardı? Bir yerlere müdür mü olacaktım? Hayır, yine tuvalet yıkayan, mıntıka temizliği yapan biri olacaktım. Ve maalesef diyor sesimi duyuramadım. Sizin aracılığınızla duyurmak istiyorum. Çorum L tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Mektup Okuma Komisyonu'nda görülmüş ve bana gönderilmiş. Bu kadar çok insan var ki, o kadar çok insan var ki bu durumda ve bu insanlar seslerini duyurmak istiyorlar. Ben de en azından onlardan bir tanesi olan Uğur Seldüz'ün sesini bu şekilde duyurmuş olayım.